Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne günü?
Ne günü?
Ne günü?
Ne günü? Bir tahmin etsinler önce, bir tahmin et.
Aşkım tahmine gerek mi var? Bugün ne günü? Karne günü.
Hesap günü.
<laughs>
Bugün hesap günü.
Niye?
Karne alacaksın çünkü.
Ha.
Bakalım neler yaptın.
Vallahi ben iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya şu özgüven patlamasına bak. Bence de evet, Deroş'umun karnesi zaten hepsi çok iyi değil mi aşkım?
Hep çok iyi aldım.
Evet arkadaşlar, karneleri almaya gideceğiz şimdi.
Evet.
Şöyle koyalım mı telefonumuzu?
Anne bizde takdir var mı?
Deroş. Hayır. Şöyle Deroş kombinini göstersin.
Gösteremiyorum.
Şöyle karne kombinimiz. Evet, karne kombinimiz bence gayet güzel oldu. Evet Derin Hanım, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim karne ile ilgili?
Ben çok iyi alacağımı düşünüyorum.
Evet arkadaş.
Hem de çok iyi aldım.
<laughs> Arkadaşların için bir şey söylemek ister misin, güzel şeyler?
Arkadaşlar şimdi kötü alacağım, kötü alacağım diye kendinize öyle özgüvendirmeyin. Çok iyi diye özgüvenlendirin.
Ha, kötü alacağım deyip hani kendinizi modunuzu düşürmeyin demek istiyor.
Evet.
Her zaman iyi düşünün, iyi olsun.
Evet ve sizin de inşallah, inşallah çok güzel olur.
Peki kötü olanlar ne yapsın?
Evet.
Çöz.
Aferin aşkım, çak. <laughs> Saçların çok güzel görünüyor bugün.
Teşekkür ederim.
Evet, sabah sabah kalktık, hemen Derin'e bir duş, hemen bir saç kurutma operasyonu.
<laughs>
Arkadaşlar Derin'in saç kurutma operasyonu bayağı sürüyor değil mi Derin?
Evet, 20-25 dakika.
Evet 20 dakika falan sürüyor saçları çok olduğu için. Evet hadi gidelim mi okuluna?
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar aşkolarım.
Merhabalar aşkolarım.
Bugün yine en sevdiğiniz yerde Aşkolar köşesinde sizlerle birlikteyiz.
Evet.
Hazır mısın Derin?
Evet, buraya mı yazayım?
Evet yazabilirsin. İlk ismimiz Nimet Su.
Nimet Su.
Evet.
Nimet Su.
Su. Kalpleri de koyalım Deroş'um. İkinci isim Zehra.
Zehra. Hepinize sevgiler. <laughs> Medine.
Üçüncü isim Medine. Dördüncü isim de Medine.
<laughs>
Farklı kişiler arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız, kullanıcılar farklı çünkü. Beşinci ve son ismimiz de Aybüke.
Aybüke.
Evet. Arkadaşlar videoları izlerken like atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Hoşçakalın. Arkadaşlar Derin'e bakın. <laughs> Sesim gitti sabah sabah.
Çok korkuyorum, çok stresliyim.
Aşkım ne stres yapıyorsun? Arkadaşlar Derin tuvalete gitse stres <laughs> yapıyor ya. Var mı böyle bir çocuk ya? Her şeye stres yapıyorsun, her şeye heyecanlanıyorsun.
Ama heyecanlanıyorum.
Tamam Bebeğim ama yani karneni alıp geleceksin. Neden bu kadar heyecanlısın? Stres yapıyorsun. Heyecanlı olman çok başka bir şey. Heyecanlı olursan onu anlıyorum ama stres de yapıyorsun. Sonucunu bildiğin şeye dahi stres yapıyorsun.
Sonucu çok.
<laughs> Hala korkuyorum diye arkadaşlar.
Ama korkuyorum.
Deroş karne almaya gidiyor arkadaşlar. Herkes karnesinin fotoğrafını bana şeyden atsın. Instagram'dan Derin'e atsın arkadaşlar.
Evet. Derinden S, N, R, V, R, D, D, V, N, V.
Evet. Instagram'dan Derin'in evet karnelerinin fotoğrafını atan kişileri Derin'in Instagram'ında paylaşacağım arkadaşlar.
Şuraya bırakırız işte. Şuralara.
Hem de isimlerini etiketleyerek paylaşacağım. O zaman herkes kendisinin fotosunu Derin'e Instagram'dan atsın. Ben de onları pat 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 paylaşayım. Hasan neye gülüyorsun?
Pat pat hoşuma gitti.
Pat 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 pat. Evet, Derin'in okuluna geldik. Buyurun hanımefendi. Çantanızı da alır mısınız? Evet, hemen şöyle geçelim. Gel bakalım.
Oy.
Yavaş düşeceksin heyecandan.
Çok heyecanlıyım.
Çantanın içinde suyun var ama bak cüzdanın var. Günaydın hocam. <laughs>
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, sağ olun hocam.
Tanem, nasılsın bakayım?
<laughs>
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hı? Teşekkür ederim canım benim.
Deroş'um görüşürüz aşkım çıkışta, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay. Aşkım gel, sana mama aldım. Gel. Gel.
Ay
Gel bebeğim.
Ya onu besliyor şey.
Ye bunları, sana somonlu aldım hem de.
Tamam neyse gelince
Ama çok ayak altına döktük.
Kuyruğu da yok. Şurası da derisi soyulmuş.
Aa evet, kuyruğu yok. Doymadın mı sen? Arkadaşlar sokak hayvanlarını ne yapmıyoruz? Onları mamasız ve susuz bırakmıyoruz hiçbir zaman. Çok güzelsin. Evet arkadaşlar, şimdi Derin birazdan karnesini alıp çıkacak. Ama ben Derin'e böyle ufacık mini minnacık bir hediye almak istedim. Aslında biz Derin'e çok büyük bir hediye aldık. Artık karne hediyesi mi kabul eder, başka bir şey mi kabul eder bilmiyorum. Merhaba. Bunu siz yarın izleyeceksiniz videoda. Ama odasına eyvah. <laughs> Hep şöyle sarkan çiçeklerden istiyordu rafının üstüne.
Kullanmalar ayrı.
Bunlardan şimdi geçerken gördüm.
Bir tane almak istedim arkadaşlar. Şu çok güzelmiş. Şöyle. Bunu alayım diye düşünüyorum. Nasıl sence Hasan?
Güzel.
Hep istiyordu böyle rafın üstüne. En azından belki mutlu olur, sürpriz olur. Zaten siz o büyük sürpriz videoyu yarın izleyeceksiniz. Evet, biz de şöyle bir hediye alalım. Bakalım. Arkadaşlar ben o çiçekten vazgeçtim. Aslında Derin daha önce burada beğenmişti. O daha güzeldi. Ondan kalmamış. Bu da içime sinmedi. Böyle derine düz bir kupa alıyorum. Böyle. Derin bardağı süslemek istiyordu. O yüzden buna derine öyle bir kupa aldım şimdi. Şimdi çıkalım. Deroş'un okuluna gidelim. Biz bir tane bunu alacağız. Ne kadar? Arkadaşlar en çok buna bayılacak Derin. Bir tane de bundan aldım Derin'e. Bundan istiyordu değil mi uzun süredir?
Ne ki o?
Saat. Bunlar pille mi çalışıyor?
He, pilli.
Pille çalışıyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Yani evde gerçek akıllı saati var, iPad'i var, işte bir şeyleri bir şeyleri var ama hala gidiyor. Bunlardan istiyor işte. <laughs> Alsın alalım, bence çok mutlu olacak.
Yani.
Derin. Evet arkadaşlar biz Deroş'un karnesini aldık. Karnene bakabilir miyim?
Tabii.
Hemen arabaya bindik çünkü çok aşırı kalabalık. Hasan bir saniye.
Acaba sürpriz mi olsa?
Ya hadi getir getir, göstermek istiyorum arkadaşlar şöyle.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar şöyle karnesinin dışını şöyle yapmış öğretmeni.
Annem de ilk defa görüyor.
Hepsi çok iyi. Hepsi çok iyi. Burası. Bunların da hepsi çok iyi arkadaşlar. Böyle güzel karne gördünüz mü siz hayatınızda?
Bir dakika okuyayım ben bir önce onu.
Evet.
Türkçe çok iyi. 8 yazıyor burada.
Onunla haftalık ders
Ya ders saati.
Ha tamam.
saati.
<laughs> Sen de hiçbir şey bilmiyorsun Hasan.
Matematik çok iyi. Hayat bilgisi çok iyi. Görsel sanatlar ne oluyor babacığım?
Baba resim.
Ha, resim mi?
<laughs>
Tamam, çok iyi. Yabancı dil çok iyi. Müzik çok iyi. Fen bilimleri çok iyi. Beden eğitimi o çok iyiymiş. Onu beğendim. Peki serbest etkinlik 0.
Serbest etkinlikler. Hayır, onlar ona puan vermiyorlar.
Ha, vermiyorlar.
Serbest etkinlik, hayır.
Serbest mi?
Baba ona puan vermiyorlar.
Evet. Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben sana karne hediyesi almadım. Çünkü yarın paylaşacağımız videoda zaten senin çok istediğin şey, çok büyük bir hediye almış olduk.
O zaman yarın bomba bir hediye geliyor.
Şöyle bir şey aldık sana.
Ne sporunu verdiniz be?
Evet. Bak bakalım.
Hediye almadım dedim bir de.
Evet. O bardaklardan istiyordun ya süslemek için.
Bu ne ya?
Ya istiyordun ya süslemek için anneciğim. Mutlu oldun mu? Bitmedi. Daha bitmedi. Yine istediğim bir şeyi daha aldım. Vereyim mi?
Ver.
Bir değil, iki değil.
Bir değil. Şöyle bir şey aldım sana bir de.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi? Ondan istiyordun. Aslında hiç gerek yok ama.
Evet.
<laughs> Peki sana üçüncü ve son sürprizimle geliyorum.
Ne?
Acıktın mı?
Evet.
Kahvaltı ediyorum şöyle evde kim hazırlayacak? Şöyle tesise gidip bir kahvaltı yapsak diyorum.
<gasps> Anne çok teşekkür ederim.
<laughs> Gidelim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar Derin. Şimdi 23 Nisan, 19 Mayıs, ondan sonra 30 Haziran, 29 Ekim. Başka ne var ya?
Karne günleri.
Başka ne var? Karne günü, ara tatil, sömestr, ondan sonra tekrar yaz tatili, yok okulun açılışı, yok işçi bayramı <laughs> derken böyle özel bayramlarda, günlerde hep dışarıda yemek ya da kahvaltı yapmayı çok seviyor.
En son şey mi demişti o?
Ama <laughs> evet, en son işçi bayramında şey demişti.
İşçi bayramında. Ben de işçi.
Anne yemeğe gitmeyecek miyiz dışarı? Neden? Anne bugün işçi bayramı. Tamam anneciğim, işçiler gidebilir. Sonuçta ben de işçiyim anne. Ders çalışıyorum, iş yapıyorum. <laughs>
Arkadaşlar anne bir şey diyeceğim.
Efendim. Ya düşün ya, saat aldım, en çok bardağı sevdi ya.
Değil mi?
65 liraya keşke vermeseydim. <laughs>
Bunu çok sevdim. Ve bunu bana AliExpress'ten bunlara charm alman gerekiyor.
Evde bir sürü çarmım var zaten.
Hayır ama öyle charm değil.
Tamam ben sana.
Romili charm, Sanrio charm.
Evet arkadaşlar, bol bol like atmanız gerekiyor videoya. Deruş'unuzun istekleri bitmiyor, görüyorsunuz. Bol bol like istiyorum bu videoya. Derin, ne yaptınız okulda, anlatır mısın bana?
Pasta yedik. Evet.
Aa evet arkadaşlar, bu arada ben çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hatta Derin sen bahset.
Ne?
Neden pasta yediniz peki?
Neden?
Neden yediğinizi bilmiyor musun?
Ha,
Kim aldı pastayı?
bilmiyorum.
Hı? Feyza Teacher aldı değil mi?
Öğretmenlerim aldı. Feyza Teacher bir de ara sınıf öğretmenim aldı.
Evet, ikisi birlikte aldılar. Neden almışlar peki?
Ve bir tane Recycling diye bir tane bizim şeyimiz vardı. Onun kutlamasını pasta, kutlama
Tam
Evet,
pastası.
anlatamadın ama
evet. Siz bir proje yapmıştınız geçen yıl değil mi?
Evet.
İkinci sınıftayken.
Kukla yaptık. Sonra kalemlik yaptık.
Evet, ve Avrupa Birliği'nde bu şey yapmış, bu projeleri Derinlerin onaylanmış. O yüzden öğretmenleri Derinlere ve sınıf arkadaşlarına pasta almışlar.
Avrupa seviyesinde bir proje olduğu yönünde ödül almış.
Evet, ödül almış.
Standartında.
Evet.
Öğretmenimiz şeydi aslında da böyle çok küçük gibi bir şey görünüyor ama diyor aslında öyle değil diyor. Avrupa Birliği'nden diyor onay almış, ödüllendirilmiş bir proje aldı yani oldu diyor. O yüzden çok değerli, çok kıymetli bir şey. Ya yiyeceğim ben seni ya. Yiyeceğim ben senin o gözlerinin güzelliğini. Evet, ara tatilde ne yapıyoruz arkadaşlar?
Bol bol ders çalışıyoruz. Öğretmen ödev vermiyor.
<laughs> Bir daha yapar mısın?
Öğretmen ödev vermiyor.
Ödev vermedi mi?
Evet vermedi. Bugün ödev yok dedi. Sadece
Milli Eğitim Bakanlığı'nda.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir tane bir şey varmış. Kitap gibi onu dolduracakmışız. Bilgisayar tarafından açılıyormuş.
Ama öğretmenin birkaç gün içinde atar yine ödev.
Ha?
Öğretmenin birkaç gün Ya o zaman
Atmayacağım dedi.
O zaman bol bol kitap okuyoruz.
zilleri takıp oynuyor muyuz?
Evet.
Öğretmen ödev atmadı diye ders çalışmamazlık yapıyor muyuz?
Yok. Benim arkadaşlar öğretmen bana test verdi, onlardan çalışır.
Evet, bol bol soru çözüyoruz arkadaşlar. Kitap okuyoruz. Tekrar yapalım.
Anne sana bir şey söyleyebilir miyim?
Annelerimizi, babalarımızı üzmeyelim arkadaşlar. Gezelim ama gezerken de dikkat edelim. Çok ciddi bir salgın var arkadaşlar. Lütfen hasta olmayın. Evet, gel. Deroş'unuz kahvaltı yapmaya gidiyor arkadaşlar. Bu arada saat 12.30 oldu. Evet, hala kahvaltı yapmadık. Deroş yapmadığı için ben de yapmadım arkadaşlar. <laughs>
İkisi yapmadığı için ben de yapmadım.
Evet, biz ikimiz yapmadığımız için Hasan abiniz de yapamıyor doğal olarak.
Babam yapmadığı için hiç kimse yok.
<laughs> Siz de yapmıyormuş. <laughs> Yok artık.
Siz yedi olsun ben gördüm.
<laughs> Siz sabah kahvaltısını yaptı, evet. Deroş'um da Deroş'um. Az kaldı.
Bunu tak.
4. sınıf olman az kaldı Deroş.
Bir dönem kaldı.
Evet. İçeri girelim ama. Şöyle deniz sahilde. Deniz manzaralı. Evet, bir kahvaltıya getirdik. <gasps> Pisilere bak. Koş gidelim, sevelim hadi. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Çıkıyoruz. Doydu mu göbüş?
Evet.
Bakayım, doydum. Çok yedim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Çıkıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bol bol kitap okuyoruz. Kalabalık yerlerden uzak duruyoruz tatil dönemimizde. Tatilimizi iyi değerlendiriyoruz. Bir de söyledim galiba. Herkes kendisinin fotoğrafını Derine Instagram'dan atarsa tabii ki isimlerinizi, okullarınızı, her şeyinizi ben kapatacağım. Paylaşabilirim isteyenleri. Evet arkadaşlar, videoya bol bol like bekliyoruz. Abone değilseniz hala bir tıkla abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki, hatta yarınki sürpriz videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.